Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle, güzel dileklerle selamlıyoruz. Dördüncü programda yine sizlerle birlikteyiz. Yeni konumuza başlamadan önce geçen programda sizlere yönelttiğimiz soruları yanıtlayalım. Soruları bir kez daha anımsatalım. Birinci olarak, toplumsal ilişkinin olabilmesi için gerekli özelliklerin neler olduğunu sormuştuk. Toplumsal ilişkinin olabilmesi için en az iki kişi arasında olması, bir zaman süresi içinde devam etmesi, iki kişinin birbirinden haberdar olması, ilişkinin ortak bir anlam taşıması gerekir. İkinci sorumuz ise şöyleydi. Toplumsal statülerin kaç grupta ele alınabileceğini örnekle açıklayacaktık. Yanıtını çok kolay verdiğinizi umuyor, bir kez de biz tekrarlıyoruz. Statüler doğuştan gelen ve sonradan kazanılan olarak iki grupta ele alınabilir. Birincisi yaş, renk, cinsiyet gibi doğuştan getirilen, değiştirilmesi mümkün olmayan statülerdir. Diğeri ise her an değiştirebileceğimiz meslek statüleridir. Ancak mesleki statülerin daha önceki çağlarda doğuştan kazanılan, değiştirilmesi mümkün olmayan statüler olduğunu anımsatmakta yarar görüyorum. Bugünkü programımızda toplumsal yapının temel ögelerinden toplumsal grupları ele alacağız. Toplumsal gruplar, toplumsal yaşamın temel ögelerini oluşturmaktadır. İnsanlar çağlar boyunca birlikte yaşaya gelmişlerdir. Yaşamlarını, çalışmalarını belli gruplar içinde sürdürmüşlerdir. Her grubun aile, iş hayatı, çalışma hayatında ait olduğu grup üyelikleri söz konusudur. Hepimiz doğal olarak bir aile grubunun içine doğuyoruz. Bu grup içinde temel değerleri öğreniyoruz. Zaman içerisinde okula başlıyor, burada da çok çeşitli arkadaşlıklar ediniyor, onlarla günümüzün büyük bir bölümünü geçiriyoruz. Yaşamımızın daha ileri aşamalarında okul yaşamından iş yaşamına geçiyor ve çeşitli kurumlarda mesleğimizle ilgili görevler ve sorumluluklar üstleniyoruz.
Toplumsal gelişmenin değişik aşamalarında insanlar değişik gruplar içinde olmaktadır. Günlük yaşamımızda gruplarla kurmuş olduğumuz ilişkilerle günlük yaşantımızda bazı gelişmeler kaydetmekteyiz. Toplumsal gruplar ortak amaçlarını oluşturmak için belli toplumsal kurallar çerçevesinde bir araya gelen, karşılıklı ilişkilerde bulunan insanların oluşturduğu topluluktur. Bunlar toplumsal ve fizyolojik ihtiyaçların karşılanması için kurulurlar. Grup üyeleri grubun varlığının ve kendilerinin de bu grubun bir üyesi olduklarının bilincindedirler. Her toplumsal grubun kendine özgü bir amacı vardır. Grup üyeleri bu amacı bilirler ve ona göre davranırlar. Gruptaki kişilerin diğer kişilere göre belirli bir yeri, yani statüsü ve bu yerlerinin gerektirdiği işi, yani rolleri vardır. Grup üyeleri statülerinin gerektirdiği rolleri yerine getirerek grubun devamını sağlarlar. Toplumsal gruplar ortak bir çıkar ya da ortak bir düşünce çevresinde oluştuklarından, amaçlarına ulaştıklarında ya da varlıkları için herhangi bir neden kalmayınca dağılırlar. Grupların oluşumunda mekan da önemli bir öğedir. Söz gelimi arkadaş grupları genellikle aynı mahalle veya komşu çocuklarından oluşur. Zamanla mekandaki yakınlık önemini kaybeder ve davranışlardaki benzerlikler önem kazanır. Okullarda ve semtlerde kurulan gruplar bu şekilde kurulan ortak davranışların ürünüdür. Toplumsal grupların belli bir amacı olduğunu, üyeleri arasında da düzenli ilişkilerin olduğunu ifade ettik. Bu özellikler toplumsal grubu diğer insan toplulukları olan yığın ve kategoriden ayırmaktadır. Toplumsal yığın, diğer bir ifadeyle sosyal yığın, ilişkileri yok denecek kadar az olan insanların bir araya geldiklerinde oluşturdukları topluluktur. Bir otobüs veya trende yolculuk eden insanlar, bir film ya da tiyatroyu seyreden seyirciler, parkta, sokakta, otobüs durağında veya plajda toplanmış kalabalık birer grup değillerdir. Çünkü bu insanların ortak bir amaçları söz konusu değildir. Bunlar birbirlerini tanımazlar bile. Sürekli bir arada değillerdir. Kısa süreli olarak bir araya gelirler, aralarında etkileşimde söz konusu değildir.
Toplumsal kategori ise, yani sosyal kategori, ortak özelliklere sahip olan fakat genellikle birbirleriyle ilişkileri bulunmayan insanların oluşturduğu topluluktur. Bir başka deyişle kategori, aynı statüye sahip ve aynı rolleri yerine getiren bireylerin bir birlik ve bir bütünlük içinde tasarlanmasıdır. Söz gelimi askerlik çağına gelmiş gençler, köylüler, öğretmenler birer kategoridir. Toplumsal grup değildir. Çünkü askerlik çağına giren gençlerde ortak bazı özellikler bulunmakla birlikte aralarında düzenli bir takım ilişkiler yoktur. Değerli izleyiciler, görülüyor ki toplumsal grubun oluşmasında bazı özelliklere ihtiyaç duyulmaktadır. Şimdi de bu özellikleri göz önünde bulundurarak toplumsal grubun tanımını yapabiliriz. Toplumsal grup, diğer bir ifadeyle sosyal grup, üyeleri arasında belirli ilişkiler, ortak amaçlar ve bunları gerçekleştirme çabası bulunan, her üyenin grubun varlığını bilinçli olarak fark ettiği, göreli bir sürekliliği olan insan topluluğudur. Herhangi bir dönemde var olan toplumsal grupların süreklilikleri birbirinin aynı değildir. Bir arkadaşlık grubu, bir çıkar grubu, bir dernek ya da bir siyasal partinin süreklilikleri birbirinden farklıdır. Bu nedenle toplumsal grupların süreklilikleri görelidir. Toplumda tek tip grup da yoktur. Grubu oluşturan insan sayısına göre iki kişilik bir grup olabileceği gibi binlerce üyesi olan bir fabrikada çalışanlar da bir grubu oluşturmaktadır. Belirli bir iş yapmak ya da belli bir etkinlikte bulunmak amacıyla bir araya gelen bireyler arasında da geçici bir grup oluşmaktadır. İş bitince dağılırlar. Sürekli değildir. Bir inşaatta çalışan işçiler, tarım işçileri, ormanda kamp kuran izciler geçici gruplara örnek oluştururlar. Bunun yanında toplumsal gruba katılanların ömründen daha uzun ömürlü toplumsal gruplar da vardır ki biz bunlara sürekli gruplar adını veriyoruz. Köy halkını örnek olarak verebiliriz. Toplumsal gruplar bireyin topluma katılış biçimlerine göre de farklılık gösterirler. Bazı gruplara katılmamız isteğimiz dışındadır. Doğal olarak bu gruplara katılırız. Bunun yanında bizim irademize bağlı olarak katıldığımız gruplar da söz konusudur.
Akrabalık, bebeğin aileye katılması, Türk veya Fransız olması doğal yolla katıldığımız gruplardır. Buna karşın birey istediği fakülteye kaydını yaptırır, bir derneğe üye olur, başka derneğe geçiş yapar, kendi iradesi doğrultusunda davranır. Bazı toplumsal gruplarda yasa, yönetmelik ve tüzüklerle oluşturulur. Bunlar görev ve sorumluluklarını bilirler. Bu gruplara üye olabilmek için resmi işlemlerin gerektirdiği atama yoluyla üyelik kabul edilir. Resmi toplumsal grup olan bu grubun en belirgin örneğini İl Milli Eğitim Müdürlüğü ya da ilçe belediyelerinde çalışanlar oluşturur. Buna karşın resmi olmayan toplumsal gruplar da vardır. Köy toplumsal grubunda kendiliğinden oluşan yardımlaşma biçimi imece, örgüt içinde düşünce ve davranış bakımından ayrılık gösteren hizip de resmi olmayan toplumsal gruplara örnek oluşturmaktadır. Değerli izleyiciler, toplumsal ilişkilerin yoğunluğuna göre de toplumsal grupları birincil ve ikincil gruplar olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Yüz yüze ilişkilerin yardımlaşma, dostluk ve sevgi bağlarının yüksek olduğu gruplar birincil grup olarak tanımlanır. İlişkiler duygu ve sevgi yüklüdür. Akrabalık bağları ve gelenekleri önemlidir. Birbirlerine yardım ederler. Ekonomik anlamda çıkar ilişkileri yoktur. En güzel örnekleri aile, akraba, köy topluluklarında bulur. Mantık boyutunun önem kazandığı, duygusal boyutun en aza indirgendiği ilişkilerin oluşturduğu gruplar ikincil gruplardır. Bu gruplar özellikle sanayileşmiş ve kentleşmiş toplumlarda görülür. Çıkar ilişkilerinin oluşturduğu resmi örgütlerdir. Burada ben duygusu birincil gruplara oranla daha yoğundur. Herkes çıkarı doğrultusunda hareket etmek durumunda, kendi çıkarını korumak zorundadır. Belirli çıkarlar etrafında birleşen insanlar toplumun siyasal kurumlarını veya hükümeti etkilemek için örgütlenerek baskı grubunu oluştururlar. Siyasal dernekler, ticaret odaları, işçi işveren sendikaları gibi gruplar toplum içinde yer alan çok çeşitli çıkar kesimlerini temsil ederler.
Sevgili izleyiciler, yerleşme biçimlerine göre kırsal ve kentsel gruplardan söz edebiliriz. Kırsal yerleşim alanları kentsel yerleşim alanlarına göre daha küçük birimlerdir. Halkın temel uğraşısı tarım ve hayvancılıktır. İnsanlar doğayla iç içe bir yaşam sürerler. Kırsal yerleşim alanında meslek açısından çeşitlilik yoktur. Tarla, bağ, bahçe ile ilgilenirler. İnsanların birbirleriyle ilişkileri birincil ilişkiler türündendir. Resmiyetten uzak, duygu yönü yoğun, yüz yüze ilişkilerdir. İnsanlar arasında birlikte sevinç, keder, üzüntü vardır. Birbirlerine bağlılık, saygı ve özveri duygusu açık seçik olarak görülür. Duygu ve düşüncelerindeki bu ortaklık bireyleri de birbirine yaklaştırır. Çeşitli özelliklerinin birbirine benzemesinden ortaya çıkan mekanik dayanışmayı da burada görüyoruz. Kırsal yerleşim alanında yaşayanlar küçük bir toplumsal yapıyı oluştururlar. Bu yapı okul, akrabalık, aile, dini zümre, köy kahvesi, köy odası, köy meydanı gibi grubu oluşturur. Kırsal alanlarda oluşturulan toplumsal grup sayısı, kentsel alanlarda oluşturulan toplumsal grup sayısından azdır. Hemen herkes her grubun üyesi durumundadır. Bu nedenle de kırsal alanlarda toplumsal kontrol çok güçlüdür. Kentlerde ise durum daha farklıdır. Kentlerde yaşayanlar tarım ve hayvancılıkla ilgilenmezler. Bunların ilgi alanı ticaret, sanayi ve hizmettir. Bu nedenle kentte iş bölümü gelişmiştir. İşlerin farklılaşmasından mesleki iş bölümü ortaya çıkmıştır. Doktorluk, öğretmenlik, terzilik, oto tamirciliği, marangozluk gibi uzmanlık alanları doğmuştur. Seri üretim için işlerin bölümlere ayrılması da teknik alanda iş bölümünü gerektirmiştir. Organik dayanışma hakimdir. Kentlerde ilişkiler çoğunlukla ikincil ilişkilerdir. İlişkiler resmi, sınırlı ve mesafelidir. Yüz yüze ilişki söz konusu değildir. Komşular çoğu kez uzun süre birbirlerini görmezler. Apartman yaşantısı, kira sistemi, konutların şekli kırsal alandan çok farklıdır. İletişim araçları, radyo, televizyon ve telefon kentli için daha önemlidir. Toplumsal grupların çeşitliliği ve toplumsal alanların genişliği, yüz yüze ilişkilerin kırsal alana göre daha az olması, kentlerde toplumsal kontrolü gevşetmektedir. Toplumsal kontrol kentlerde kanunlarla, yasalarla gerçekleştirilmektedir.
Evet sevgili izleyiciler, dördüncü programımıza ayrılan süre dolmak üzere. Sizlerden ayrılmadan önce sizlere bir soru yöneltmek istiyoruz. Ancak sorumuzdan önce bu programda öğrendiklerimizi kısaca tekrarlayalım. Programımızın başında toplumsal grubun tanımını yaptık. Daha sonra çeşitli özelliklerine göre toplumsal grupların farklılık gösterdiğini belirledik. Bu farklılıklara göre toplumsal grupları şu şekilde sıralayabiliriz. Grupları oluşturan insan sayısına göre toplumsal gruplar, küçük toplumsal gruplar, büyük toplumsal gruplardır. Bireyin toplumsal gruba katılımlarına göre toplumsal gruplar ise doğal yolla irade dışı katıldığımız toplumsal gruplar, isteğe bağlı yani irademizle katıldığımız toplumsal gruplar olarak ayrılabilir. Sürelerine göre toplumsal gruplar, geçici toplumsal gruplar, sürekli toplumsal gruplardır. İlişkilerin yoğunluğuna göre de toplumsal grupları, birincil toplumsal gruplar, ikincil toplumsal gruplar olarak sınıflandırırız. Bir başka özellik olan kuruluş biçimlerine göre ise toplumsal gruplar, resmi toplumsal gruplar ve resmi olmayan toplumsal gruplardır. Son olarak da toplumsal grupları yerleşme biçimlerine göre kırsal yerleşim grupları, kentsel yerleşim grupları şeklinde ifade edebiliriz. Konumuzu hep birlikte tekrarladık. Şimdi ise size sorumuzu yöneltiyoruz. Ancak size yönelteceğimiz soru izleyeceğimiz görüntülerle ilgili. Bu nedenle önce görüntümüzü dikkatlice izleyelim ve bu görüntüye ilişkin soracağımız toplumsal kavramları bulmaya çalışalım. Sizlerden istediğimiz hangi görüntünün toplumsal grup kavramını, hangisinin yığın kavramını, hangisinin ise kategori kavramını örneklediğini bulmanızdır. Çoğunuzun sorunun yanıtını hemen verdiğinizden eminiz. Ama bulamayanlar gelecek programa kadar beklemek durumunda kalacaksınız. Gelecek programımızda millet ve milliyetçilik konusunu ele alacağız. Düşünce ve önerilerinizi her zaman olduğu gibi posta kutusu kırk sekiz sıfır altı beş yüz Bahçelievler Ankara adresine bekliyoruz. Mutluluk ve başarı dileklerimizle esen kalın diyoruz.